Oğlum o değil de harbiden bu Brahima Diarra'la maçta gülen elemanmış lan.
Oğlum ne iş lan?
3 gol bir asistlik formu var, güzel. Bizim en golcü oyuncumuz kim hocam? Çamorsic, Draguş. Oğlum bu Banza nerede lan? Bir asisti var adamın. Adam hiç katkı sağlamamış. Bize forvet lazım. En son ligde ve Avrupa'da namağluptuk. Kimse bizi yenemedi.
Neler yapıyor pisler?
Beşiktaş maçımız var. Önemli bir maçtı. O yüzden bırakmıştım. İnşallah yeneceğiz. Toplantıya geçmeden de size bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor kariyerini isteyen arkadaşlarımızı görüyorum. İzlendiği için de çok teşekkür ederim. Bir süre ara vermek zorunda kaldım. Atamadım seriyi. Ne yapalım yani?
Bu adam olamadık yani.
Konferans Ligi eşleşmeleri gelmiş. Basın toplantısına katılalım. Düzgün bir soru sorun. Hocam şu kapıyı kapatın bak.
Kapıyı kapatabilir miyim?
Kura sonucuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Kuramıza Shamrock Rovers, Dinamo gelmiş. Bir de Olimpik Lyon gelmiş. Takımlar çerez, kolay.
Passat'ın üstü.
Fener ve Beşiktaş'ta şampiyonada diyor. Hocam rakiplerimiz bana niye soruyorsun bak mesela. Harbiden kapatın şu kapıyı. Anın. Ahmet Güngördü'yü almışlar. Fizyoterapist 29 yaşında. Uyumu falan güzel de hocam. Nerede?
Paçanın devamı.
Kasımpaşa'nın fizyoterapistini almışız. Her hafta bir oyuncu gene sakatlanacak. O değil de maç fazla size Başakşehir lider. 2 mangal yaptı, maçı aldı Öz abi. Rafa Silva 7 maç 6 gol 4 asist. Çok tehlikeli. Orhan Hoca da Rafa'nın altını çiziyormuş. Hocam çizmesen anlamayacaktık. Çok teşekkür ederim.
Testislerine beton yet.
Evet, bugün Trabzonspor'u kurtarmaya devam ediyoruz. En son Diarra diye bir tane adam almıştık. Genç yetenek. Onun dışında kadroyu fazla bozmak istemedim. Birkaç kişiye daha bakacağız yine yazdıklarınıza göre. Fellaini aldım. Sakatlandı, bayağı kötü çıktı. Parasal anlamda baktığımız zaman paramız var diye biliyorum. Bakayım. Yine serbestlere gözümüzü dikeceğiz gibi. Güzel bir santrafor aramam lazım. Martial'i bir daha deneyeceğim. Yüzsüz gibi. Satış bedelinden pay vereceğim sana %25. Gel. Hala gelmedi. Ben senin anan. Joao Pedro gene geldi. Joao Pedro git artık şu. Adama yanlışlıkla 8 kere falan dokundum. Yeter. Cyprian var, güzel bir topçu. Ben bunu nereden tanıyorum?
Tanışıyor muyuz?
Andre Gomez niye serbeste düşmüş? Hocam Andre Gomez güzel bu arada bak. Geçen senesi Everton Lille'de de oynamış kiralık. Ben bu adamı alırım. 145'e Andre Gomez'i bitirmeye çalışacağım. Bakalım gelecek mi? Forvet alacağız dedik. Forvet dışında herkese teklif yaptık. Hay anasını. Kadro derinliği konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ben de bunu çözmeye çalışıyorum hocam. Rahat bırakın beni. Ben işimi yapıyorum.
Ne istiyorsunuz benden?
Taktik toplantımız geldi. Beşiktaş'a karşı maçımız başlayacak. Pozitif futboldan temkinliğe geçti. Abdullah Avcı zannettiler bizi herhalde.
Yani çocuklar ya.
Böyle oynayacağım. Ben bu kadroya güveniyorum. Eren Elmalı Barisic değişikliğine mecbur kaldı. Türk kuralı var yani, ne yapalım.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi çok önemli bir maç. Beşiktaş bu kadar oyuncu değiştirmiş Avrupa maçından sonra. Banza'ya güveniyorum, artık ilk golünü atsın yani.
Yak bütün fotoğrafları.
30 dakika gol yok, hadi hocam. İlk yarı böyle bitecek gibi duruyor. Böyle de bitsin, sorun yok.
Hiç telaş yapma.
Tamam, ilk yarı 0-0. Şu an ben umutluyum. Rakibimizin iki kat şutu var ama olsun böyle.
Olsun beyler.
Şimdi bizim hatamız olsun hadi.
Benim kalbim saf.
Mert, onu nasıl kurtardın Mert?
Allah belasını.
0-0 bitecek herhalde. Ben bir sürpriz oyuncular atayım oyuna. Buraya Orsic'i forvete atabiliriz. Bir de Poyraz'ı kanada atalım öyle.
İçimden geldi.
Bir de aşırı hücum oynayalım hadi. Tam oyunun içine de. Aha son atak. Ne olur. Ne olur.
Kızları çok üzersin.
Poyraz.
Anthony Nwakaeme 90+4 attık, bitirdi.
Kazandık lan.
Ligde 4'te 4'le gidiyoruz, mükemmel. Herkes maçlarını oynadı. Şu anda lideriz. Zeki Çelik'i Türk kuralından alabiliriz de. Zeki'yi vermezler bize. Zeki'ye yaptığımız transfer teklifi basına sızmış hocam diyor. Bana şimdi Antalya Spor maçı geldi. Andre Gomez tamamlanabilir. Andre Gomez'e güveniyor muyum? Tekniği falan çok iyi bu adamın. Bizde çok iyi iş yapar diyorum ben.
Öyle demiyorsun gerçi.
Formu acayip kötü değil ama çok da iyi gelmedi gözüme. Deneyeceğiz bir bakalım. Bir tane forvet atmamız lazım yedek. Banza güzel değil.
Yarram gibi.
Şu özellikleri 12'yi geçsin. İslam Slimani çıkıyor ya. Hocam bırakın beni.
Ayıp ama ya.
Kira listesi yapabiliriz aslında. Güzel bir oyuncu bulabiliriz. Gabri Veiga diyor 81 milyon. Verir misin bunu? Verdi lan.
Oğlum ne iş lan?
Oğlum bu adamın 81 milyon değeri var. Beleşe niye verdiniz bu adamı bana?
Mal mısınız oğlum?
Alır kaçarım bu arada Gabri Veiga'yı. Maaş bile ödemedim adamı. Osimhen transferinden daha iyi transfer diye düşünüyorum ben.
Siktirecek bana kendini.
Arabistan'da memnun olmadığı için bence geliyor. Bence Arabistan'dan oyuncuları böyle böyle düşürebiliriz. Taktik bu olsun.
Nasıl beyler yeni taktik?
Askıya mı alındı? Gabri Veiga'yı almak için 1.4 milyonunuz olması lazım diyor. Allah aşkına bir daha ver bu adam bana ne olur.
Götünü alayım
100 milyonluk Osimhen tarzı adamı bizim mallığımız yüzünden alamadık. Kafam. Samu Castillo'yu önermiş. Son tercih olarak görülmeli diyor. Bunu bana niye öneriyor? Kim yaptı bu listeyi? Adamın düşmanı mı yaptı?
Aruna Kone mi yaptı bu?
Veiga'yı benim almam için güzel bir oyuncu satmam lazım. Tekliflerde bize güzel bir şey göster. Makul bir şey söyle bana.
Bilmiyorum ne söylüyorsun.
Aslında Enis Destan'ı satsak. Satabilir miyiz? Güzel bir teklif gelirse satacağım seni. Enis'i isteyen kulüp yok diyor. Hocam mesela bu çaresizlik nasıl bir çaresizlik? Anlamıyorum harbiden.
Sen de bir sikimden anlama.
Alamazsam ben yarıda kesin isteyeceğim Veiga'yı. Hüseyin Türkmen'i kiralayalım. Belki buralardan para düşer. Hüseyin Türkmen de reddetmiş Bodrum'u.
Bak sen paşama ya.
Bu Veiga'yı kimse almasın. Ben bu adamı yarıda indireceğim Trabzon'a. Lyon maçımız gelecek. Antalya'ya oynayacağız önce. 117 gün bekleyeceğiz Gabri Veiga'yı.
Esasında bu işten sıkıldım.
Alırız dediğimde her zaman yeniliyoruz. İnşallah yenilmeyiz de. Bir Andre Gomez'i alacağım. Orsic'i de forvet alacağım. Banza'yı göremiyoruz hala.
Bakan gözlerini
Takımdan umutluyum. Beşiktaş'ı falan yendik. 4'te 4'le gidiyoruz.
Sonunda benden bir var aşkım.
Adamın 36 yaşında yaptığı hareketlere bak. Serde gölgesinde serinle. 1-0 öndeyiz bak. Çok tehlikeli skor, yapma. Yapma. Hadi güzel geldik. Misla Wars onu nasıl kaçırdı lan? Yine 1-0 üstünlüğümüz var. 2'yi bulabiliriz çok net.
Nasıl yapacağız abla?
Öyle bir baktı yüzüme gider.
Emrecan uzun anlattı, gösterdi bize bir 2'yi de hangi 2'yi olduğunu söylemiyor. Şuraya baksana, 11 şuta 5 şut. Atak yapın diyoruz, bir tane isabetli şutları var. Geri Ne kadar küsmüş olsak da Banza'yı oynatacağım forvette.
Zekalı herif.
Mislav Orsic çıkmadan attı. Şimdi defansa kay hocam. Yılmaz Vural taktiği. 94 oldu. Full atak. Kim varsa atakta oynayın hocam. Banza'yı ben mesela oyunu aldım. Niye girmedi bu adam hala?
Bana yorumlara yazar mısın?
Şu şekil bir kanatsız dizilişe döndü. Antalya deplasmanından bir puanla ayrılıyor. Bir şey söylemek istemiyorum. Antalya uzun süre ligde hala zirvedeyiz.
Görüşmeyelim biraz.
Yönetimle görüş hocam. Ertuğrul Doğan'a diyeceğim ki hocam bana Gabri Veiga alın diyeceğim.
Ben sana niye 75 veriyorum?
Transfer bütçesinin hepsini harcamak kötü olur diyor hocam. Adamın 100 milyon değeri var bak. Görmüyorsan göstereyim.
Hala görmüyorsan bak.
Gözlerini
Maaş veremiyorum. Bak en ufak maaşını veremiyorum adamın. Bir sene oynatma fırsatı düştü elim. Şu opsiyonları veremem ama şu an cebimde nakitim yok. Lyon maçına gidiyoruz şimdi. Çok önemli bir maç. Şu an Diarra'da bir form düşüşü var. Niye olduğunu bilmiyorum.
Biri sende.
Pek umudum yok. Lyon birinci, ben ikinci çıkarım diye düşünüyorum. Dinamo gol atmış bu arada. Çok da şeyimde.
Çok da yarrağım.
Rakibin şutu yok. Biz güzel başladık. Hadi birazcık atak yaptıralım.
Vay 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 seni lale lale.
Gelir mi Mislav? 90'a taktı Mislav Orsi. Aslanım benim.
Koçumsun.
Temkinden devam edeceğim bu arada. 15 dakika kaldı. Yemeyelim bir tane ne olur.
Amına kodumun çocukları yapmayın lan.
Tam uzaktan deneyip duruyor hocam. Sal artık şu şutları bak.
Amına koyayım.
Çok üstün oynadık biz bence Lyon'a karşı. Diğer takımlarda zorlanacağımızı düşünmüyorum. Denswil de dinlendiriyor diyor. Hocam hepsini dinlendire dinlendire Önder Karaveli mi oynayacak ama? Bir hafta erteleyelim, belki parayı buluruz. Tefeciden falan isteyeceğiz. Banza'ya son bir kez güveneceğim. Bu maçta da bir verim veremezse daha bu formayı giyemez.
Çok büyük konuştun.
Takım dizilimi önemli değil şu anda. Pozitif futboldan devam edeceğim. İlk golünü attı Banza. Gazlayınca oluyormuş yani. Bir ortada aynı golden mi? Hep ortadan gol olacak diye bir şey yok. Olsun beyler.
Olsun beyler.
Atak bitmedi ama gelir mi?
Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünyam.
Simon. Güzel, Banza ile 2-0'ı bulduk. Bir tık geri çekelim takımı. Vakaya mı attı bu sefer de? 3-0. İlk yarı bitsin böyle. Yedik golü olsun ama bir sıkıntı yok.
Organize salaklık yani bir toplum.
Ben yendiğimizi düşünüyorum artık. Buradan sonra bitti maç. 3 puan fark attık ama daha Başakşehir faktörü var. Biz onlarla oynayacağız. Artık bakalım bakalım kimin taşı.
Aşağıda abi.
Aynı kadroyla bir Başakşehir yapalım. Mendy'yi oynasam süperde. Mendy nerede lan?
Anamın amında.
Pozitif futbol oynayalım. Bakalım yeneriz inşallah. Oğlum Samsun Fener'i de yeniyor. Ne oluyor lan? 11. dakikada atmış bir de. Bu kim oğlum? 95.000 değeri var. Bu
Kim amına?
adamlar geldi. İlk gelişte attılar golü. İlk isabetli şutları gol oldu.
Yok böyle bir şey.
Bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha attılar. Full atak yapıyoruz. Kaybedecek bir şey yok. Bir tane daha yedik ya.
Krize girdim amına.
Büyük bir ders aldık bence bu maç. Nwakaeme de sakatlandı. Ay anası. Defansın oynayışa bak. Goller üst üste geldi. Yapacak.
Acan duvarın amına.
Liderliği kaybettik mi sayılmaz. 16'ya 16'yız. Fikstür kolaylaştı. 2 tane kolay Avrupa maçımız var. Hocam şu Vega'nın 300.000 para lazım bana. Niye vermiyorsunuz ya?
Sardı bizi agaya.
Kayseri maçına hızlıca geldik. Savic'i dinlendir diyor. Bir de ben de dinleneyim hocam kenarda.
Dinlenelim yani Allah aşkına.
Diarra'nın da son maçı artık bana göre. İki maçta verim yaptın diye oynattık. Rahat oyna, baskı hissetme diyor. Aslında maçtan sonra çıkaracağız ama böyle bilsin.
Vay orospu çocuğu.
Kolay bir maç olduğunu düşünüyorum. Direkt full atakla başlayacağım hatta. Sanki kendimi istedim. Orsic'le 1-0'ı yakaladık. Gol attılar. Hoca offside'a bakıyor. Kornerden offside olmaz herhalde. Golü geçerli verdi.
Sikeceğim yapacağınızı.
Liderliği aldık tekrardan ama maç fazlamız var. Başakşehir'in maçı oynanmamış. Fener 5.60, Galatasaray 3.60 mesela. Şimdi geliyorlar.
Yarrağı yedi.
Batumi maçı geldi. Şimdi almamız gereken bir maç. Temkinli falan diyor. Ben niye Dinamo Batumi'ye temkinli oynayayım? Mal mısın? Ben yeneceğimizi düşünüyorum.
Yok mu üzüldün
Konferans ligi müziği çalarken bizim eleman gol attı. Aslanım benim, hala ölmemiş.
Ulan bu şerefsiz yaşıyor.
Şam'dan orta Okay attı. Şimdi bir daha inceliyor. Hocam ne garezin var bize. Gol geçerli. Güzel başladık Dinamo maçına.
Yok mu üzüldün
O 3-0 oldu. Elemana baksana, 2 tane salladı yine.
Adam yalpalıyor taşaktan ya.
Herkes çok mutlu. İkinci yarıda farkı açarız diye düşünüyorum. Ama açmak veya açmamak önemli değil.
Ama seni
Tam Maleiro'dan 4 geldi. Çok iyi gol. Zaten 4 tane yiyorsun. Niye farkı düşürmeye çalışıyorsun? Yapma şunu.
Atma şu izmaritini de.
Mutlu mutlu maç izleyelim. Şu 2 gelmesin. 4-2 oldu. Takımı geri çekmeyeceğim inadına. Atıyorsa atsın 4. Hatta bir forvet daha alacağım. Zoruna.
Giden borusuna.
4-3 oldu hocam, geri çekil Allah aşkına. Lyon da berabere kalmış. Sonunculuktan birinciliğe geldi. 500 bin 500 bin ödeme yapılıyor. Hocadan Gabri Veiga için para istesek bize gösteriyor masanın altından bir şey. Eyüp maçı geliyor. Böyle maçları almamız lazım. Bu sağ kanat oynuyor mu? O da oynamıyor. Oğlum kimse niye sağ kanat oynamıyor bu takımda? İşçi oynayacak. Ne yapalım yani?
Bu adam olamadık yani. Ne
Sarı sanki Tuborg, kurtulmanın da hiçbir yolu yok. İşler yolunda.com, evet çok.
Güzel. Okay Yokuşlu'yla 1-0 yaptı. Temkinli oynamaya devam şimdi. Hadi bir kornerden daha gelsin. Bir tane daha geldi. Simon Banza. Gol yemeyelim ama. Şu hataya baksana, şu hataya. Yani sürekli ilk yarıdan gol yiyeceğiz diyorsunuz yani.
Öyle demiyorsun gerçi.
Atacak bir futbol oynamamız lazım. Ha geliyor. Shelby attıracak şimdi sana Shelby. Attı mı harbiden? <laughs> Harbiden de Shelby attı golü ya. 2-0'dan maç verdik şurada.
Yeter be kardeşim.
2-2 bitti gene. Hala üçüncüyüz. Hala umut var. Savic 6-7 gün sakatlanmış. Oyuncular sakatlanmaya devam ediyor. Kasımpaşa'dan fizyoterapist alırsan olacağı bu. Joaquin Correa güzel bir forvet olabilir. Vermez ki bize. 575 istiyor. Alamam 575. Şu parayı düşür bir dur ya.
Nereye gideceğiz ya?
Fener yenilsin lütfen. Fener yenildi, güzel. Duaların kabul olmaz. 13. Hatay yendi Fener'i. Liderlik için şansımız yok ama.
Niye amolu?
Alanya Spor maçı geldi. Bakalım kim sakat. Herkes sakatlanmıştı en son. Yine temkinli oyna diyor. En defansif sensin ya.
En orospu evladı sen.
Defansta Ali Şahin'le oynayacağız mesela. 3 maçtır kazanamıyoruz. Yine aynı şekilde gideceğim, aşırı hücumla bir gol bulalım. Demeye gerek kalmadan Visca ile bulduk 1. dakikada. 2 şut 2 isabet mesela. Madem böyle şeyleriniz var.
Niye söylemiyorsun?
Serbest vuruştan güzel bir gol geldi. 2-0 öne geçti. Buradan 2-2 verirseniz harbiden anladım.
Sikerim.
Okay vurdu 3-0 ilk yarıdan. Brahima Diarra asist bu arada. Gelmeyin mesela, bir golü hemen yiyoruz burada. Şu an 2 yedik mesela. Şu defanslar artık hava toplarını vermeyin kardeşim, yeter.
Yeter. Yeter.
Brahima Diarra karşı karşı karşıya attı golünü, 6. golü. 4-2 oldu, biter herhalde. Avrupa maçına galibiyetle gidiyoruz. İlk 3'teyiz hala, mutluyuz.
Vallahi çok mutluyum.
Bodrum maçımız var. Bundan sonra bir de Bodrum'a kaçabiliriz. Bilmiyorum. Shamrock Rovers maçına geldik. Full atak başlayacağım. Gene benim taktiğim.
Nasıl beyler yeni tak?
Avrupa müziği bitene kadar gol yedik bir tane. Sunamadım da harbiden bir daha çalarsa bu müzik.
Ananızı sikerim.
Onlar mı geliyor, biz mi geliyor? Onlar geldi, 2-0 oldu ya. Buradan nasıl döndüreceğiz çok. Çok fazla diyecek bir şey yok. Shamrock'tan nasıl 3 yediğimizi anlayana kadar bence video biter. Diyecek bir şeyim yok burada.
Konuşursam çok ağır konuş.
En azından bir ligde iyi bir performans istiyorum artık. Şuraya baksana, 4. olmuşuz burada da. Şuraya baksana, başlayışımız böyle, bitişimiz bir tık böyle oldu. Çok fazla yenilmedik. 2 maç yenildik de çok fazla berabere kaldık. 5 beraberliğimiz var. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Şurada görüyorsunuz sakatları zaten. 800 like gelirse bu videoda yenisi gelecek hemen. Kondisyonda falan da çok sıkıntı var. Sakatlar da var. Harbiden bir daha Kasımpaşa'dan teknik sorumlu alanım ben kafasını.